Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, it's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this to all, you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Them checks big and I'm sure that that hurts, but it's checkmate, we ain't selling short, no to work. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me coming, keep me on your mind, 'cause I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, man, we coming for them things.
Karşınızda vsett 11 Plus. İnanılmaz bir şey. Şöyle bir ayaklığımızı açalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray Topluoğlu. Bugünkü bölümümüzde vsett 11 Plus'ı inceliyoruz. Neden kask var? Bunların hepsinin cevabını size videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Öncelikle tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu güzelliği size birazcık çevirmek istiyorum şöyle. Kendisi birazcık ağır, yaklaşık 60 kilo civarında ama işlevi mükemmel, inanılmaz. Yani resmen bölüm sonu canavarı gibi bir scooter arkadaşlar. Oyunların son bölümünde böyle bir canavar vardır ya. İşte bu. Lanet olsun canavar bu. Bunun rakibi yok arkadaşlar. Karda, kışta bak arkaya görüntüleri koyacağım. Yemin ederim inanılmaz bir sağanak yağmurda az evvel sürdüm. Arkadaşım arabanın içinden çekim yapamamasına rağmen ben o yağmurda sürdüm. Saatlerdir ön kaldırıyoruz, arka kaldırıyoruz, yanlıyoruz, frene basıyoruz, gaza basıyoruz, yok. Hala ilk dakika nasıl çalıştırdıysam hala o şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güçlü bir alet. Şimdi dış görünüşünden birazcık bahsedeyim size. Önde diğer skuterlardan farklı olarak biz iki adet gidon karşılıyor. Çift gidona sahip ve süspansiyon var burada gördüğünüz gibi. Çok güzel çalışıyorlar. Arkada da iki adet süspansiyon var. Arkadaşlar dünyada Spring R denilen bir süspansiyon teknolojisine sahip. Bu sadece VSET'e özel ve gerçekten VSETT 8'in giriş seviyesindeki skuterdan en son top modeline kadar bütün skuterlarına bu sistemi koymuşlar. İnanılmaz bir performans, inanılmaz bir süspansiyon. Gerçekten mesela 8'deki yani en giriş seviyesindeki scooter'da bu kadar konforlu olacağımı hayatta düşünmezdim. Ama inanılmaz. 11 Plus'taki performansını siz düşünün. Nerelerden nerelerden gidiyorum, nerelerden geçiyorum. Videolara hepsini koyacağım zaten. İnanılmaz yani, çok hoş. Anlatmaya devam edeceğim. Kaskı birazcık çıkarayım size, birazcık da kendime göstereyim. Böyle ayıp olmasın. Allah, eldiven düştü. Şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar Oh, saçımızı bir düzeltelim. Evet. Şöyle tutabiliriz. Yine eldiven düşmüş. Bakın şimdi buralara bir görüntüler koyacağım, tamam mı? Size yemin ederim yaklaşık 40 dakika, yarım saat önce felaketti yani. Bu yollar, buralar kapkara, insan yoktu. Şimdi güneş geçti. Ben ısındım. Berat sen ısındın mı? Ben ellerim falan yani buz tutmuştu. Gayet iyiyim. Kaskı da o yüzden taktım. Birazcık kafam ısınsın diye. Şu an çıkarabilirim ama sıkıntı yok. Keyifliyim. Arkadaşlar scooter'ı anlatmaya devam edelim. Scooter'da inanılmaz detaylar var. Bak fardan başlayalım. Şimdi asıl takipçiler biliyor. XSR'ın farına benziyor. Gerçekten böyle hem modern hem retro bir yuvarlak bir far koymuşlar. Gece aydınlatması mükemmel. Çok güzel led farlarımız var. Çok hoş. Onun dışında bakın kornası mükemmel. Gerçekten buna yakışır bir korna var arkadaşlar. Hemen basıyorum. <laughs> Hem yolda çok performanslı hem de offroad'da çok performanslı. Yani tabii şehir içinde çok böyle bozuk yollar bulamıyorum, böyle çamur, dağ, taş, tepe, ama denedik, denemişliğimiz var. Gerçekten offroad performansı da çok iyi. Hani böyle bir dağ eviniz falan varsa tam böyle kapıda duracak bir alet. Dağ evinden çıkıp jipinize değil bunu atlayıp böyle downhill, yani yokuş aşağı yokuş yukarı her yere götürür sizi. İnanılmaz bir canavar. Ben buna scooter demiyorum, bu canavar gerçekten. Böyle her bindiğimde beni korkutuyor, motosiklet gibi. Detaylarından devam edelim. Böyle bu yanında çok güzel parlak, ortaya böyle bir logosunu basmışlar. Yanları da böyle yanıp sönen, gece sizin görünürlüğünüzü arttıran küçük böyle parlak detaylar eklemişler. Çok hoş. Ayrıyetten yanılmıyorsam sinyalimiz de var. Şöyle gidondan sola bastığımızda far açıldı, tamam. Bak şimdi sinyale basıyorum. Şu anda güneş olduğu için büyük ihtimal sinyalimiz belli olmuyor ama çok güzel bir şekilde burada böyle sinyaller gidip geliyor. Çok hoş. Gel beraber inceleyelim, gel. Atla üstüne. Atla. <laughs> Kedimizle incelemeye devam ediyoruz. Şimdi az evvel başta bahsettim, birazcık dağınık bahsetmişim. Biraz daha artık böyle ciddi alıcılar için, bunu gerçekten kafaya koymuş insanlar için martılar çıldırdı. Artık detaylı bir şekilde anlatayım, tamam mı? Şimdi bu vsett 11 Plus'ta önünde, önde ve arkada hidrolik disk frenimiz var. ABS destekli. Arka fren çok güzel yavaşlatıyor. Ön fren ise resmen durduruyor. <laughs> Kedi ya. Ön fren resmen zıp diye böyle durduruyor yani. İnanılmaz bir frenlere sahip. Gidon çok hoşuma gidiyor. Gerçekten resmen motosiklet gidonu arkadaşlar. Böyle buradan gelip böyle hafif kıvrımlı atması çok hoş bence. Çok güzel bir tasarım olmuş. Katlanıyor ön tarafı. Şu anda katlayamayacağım ama şuradan şöyle şuradaki kolları açıp vidaları açtığınızda basit bir şekilde geriye doğru katlayabiliyorsunuz. Onun dışında arkasında ayağınızı dayamak için şöyle çok güzel bir yer var. Yüksek hızlarda bak, burası parantez içinde, yüksek hızlarda bir şey demiyorum ben. Yüksek hızlarda ayağınızı <laughs> arkaya koyup artık kaç hızla gidiyorsanız bilmiyorum. Yüksek hızlarda ayağınızı arkaya böyle sabitleyip ok gibi gidebiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Yüksek hızda da gidişi gayet stabil. Yola çok güzel oturuyor. Çok hoşuma gitti benim. Lastikleri 11'e 4 olması lazım. Arka ve ön lastik de aynı şekilde. Tasarımsal olarak bütün olarak baktığınızda 60 kilo. Birazcık ağır kalabilir. Bunu böyle çok şey olarak bence yapamazsınız. İşte ben alışverişe gideyim, arabamın arkasına atayım, sonra ineyim apartmandan evime çıkartayım olarak düşünmeyin. Bu tamamen artık böyle eğlence kısmının top noktası.
160 kilometre menzili var ama 160 kilometre neye göre var? Hemen onu özet geçeyim. Hani 70 kilo biriyseniz ve düz yolda sürüp 25'in üzerine çıkmayacaksınız, 160 kilometre gidebilirsiniz. Onun dışında tabii ki menzili birazcık düşer. Arabalarda da böyledir yani. Bir fabrika verisi vardır ama o artar biliyorsunuz. Aynı şekilde ama top menzili 160. Bunu niye anlattım? Menzille ağırlığın bağlantısı arkadaşlar. Yani diğer skuterları biliyorsunuz, VSET'leri katlayıp bir yere götürebiliyorsunuz. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu birazcık gerçekten canavar olduğu için bu canavarı öyle katlayıp arabaya atıp sırtlayıp indirmek tek başınıza zor olacağı için bunu çok o kafayla alacaklar düşünmesin. Bu tamamen keyif aracı böyle. Hani ya eviniz düz ayaktır, kendi böyle müstakil evinizden çıkarıp direkt sürmeye başlarsınız ya da gerçekten uzatmayayım. Uzatmayayım arkadaşlar. Ağır, birazcık ağır. Öyle tek başına mesela tek elle ben bir deneyeyim şöyle kaldırmayı. Şuradan şöyle tuttuk mu? <laughs> Ben oynatamıyorum tek elle. İki el lazım. Birazcık öyle yani. Gel abi şuraya. Burada burada. Bak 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 bak. Burada ne var bak. Gel. Aa, orada kedi varmış. <laughs> Deli ya. Hadi ben biraz videoyu anlatayım ama çekilsen bak ezeceğim seni burada. Ha, git hadi. Git. Hadi bakalım. Evet. Ne dedik? Birazcık ağır dedik. Hızlı dedik. Frenleri çok iyi dedik. Süspansiyonu mükemmel dedik. VSETT dedik. 11 Plus dedik. Alet akıyor, yanıyor. Çok güzel gidiyor dedik. Artık daha ben size anlatarak bir şeyleri sıkmayayım. Ama sürüşe geçmeden bir özellik daha var. Çok güzel. Şimdi geldiniz skuterunuzun başına. Şu tuşa basılı tuttunuz. Sonra başkası atıyorum, tamam mı? Başkası derken skuterın sahibi geldi. Gidemez arkadaşlar. Gaza bastığında bu skuter gitmez. Böyle götürmeye çalıştırdığında da frene basar, tamam mı? Ama bu kart, bak abi hemen gösteriyorum. Bak. NFC, NFC sistemi, tamam mı? Bu kartı böyle getiriyorsun. Benim gibi tutmana gerek yok. Böyle tutsan okur ama ben böyle okutacağım. Bak çok nazikçe, tamam mı? Geldin. Okuttun abi, okudu. Bunu cebine atıyorsun, tamam mı? Sonra arkadaşlar ben sizden artık müsaade istiyorum. Daha anlatacak benim bir şeyim yok. Bu scooter gerçekten olayın, benim anlatacak hiçbir şeyim kalmadı. Ben güneşli havanın tadını çıkarmaya gidiyorum. Bu scooter olayın artık top noktası abi, tamam mı? Yani bunun üstü yok. Türkiye'de bunun üstü yok. Bu başlı başına başka bir şey ya. Bu elektrikli scooterların daha başka bir şey, anladın mı? Daha farklı bir şey yani. Bu inanılmaz yani. Ben biraz sürerek anlatacağım. Bence anlaştık. Ne demek istedim anladınız. Eldivenlerimi takıyorum. Ben sürüşe geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu kapamayın çünkü asıl eğlenceli kısım şimdi başlıyor. Bu scooter kelimelerle anlatılacak bir şey değil. Bunu sürmen lazım, hissetmen lazım. Gelip test sürüşü yapman lazım. Karar vermek için üstüne binmen lazım. Bu öyle bir şey. Ben gidiyorum. Güneşi de selamlıyorum. Sizi de selamlıyorum. Bu harika bir olay. Ben bunu atlayıp artık, tamam mı? Böyle deniz havasında, deniz havası ala ala böyle bindim. Şöyle bir de şov yapayım size hemen. Gücünü göstereyim. Şöyle bir yatırdım. Allah.
<laughs> Görüşürüz. Hadi dikkat edin kendinize. Hadi eyvallah, sürüşe geçelim. Tekrar merhabalar. Çocuklar gibi eğlendik gerçekten. Üstüm başım yani gözüküyor mu bilmiyorum ama sırılsıklam oldum. Sahnelere hep baktım. <laughs> İnanılmaz eğlendim. Şimdi Bağdat Caddesi'nin girişinde Bostancı'ya vsett 11'imizi park ettik. Şöyle bir gözümüzle görelim dış görünüşünü. Gerçekten tasarım masarım çok güzel. Çok büyük duruyor. Çok modern duruyor. Çok güzel duruyor. Sinyalimiz falan her şeyimiz var. Bastığımızda gidona bakın burada böyle mükemmel bir şekilde yanıyor. Her şey güzel. Bunların hepsini size gösterdik ki tekrar tekrar gösteriyorum. Artık birazcık işin keyif alma kısmına geçelim. Scooter'ı anlatmayayım, birazcık sürerken deneyelim. Şimdi yarım şarjımız kalmış. Bayağı sürdük. 3 diş bataryamız gözüküyor. Şöyle bir yola çıkalım. Kaldırımdan sürmeyelim. Gerçekten saat 1'den 2'den beri çocuklar gibi üstündeyim. İnmiyorum. Habire görüntü çekiyoruz. Bir türlü artık şeye başlayamadım. Vlog yapmaya başlayamadım. Artık ufaktan birazcık sürerken anlatabilirim. Gerçekten keyifli bir alet. Şimdi arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Artık bayağı bayağı sürdüm. Bayağı yoruldum ya. Şimdi bunun bir tekli bir çiftli modu var, tamam mı? Çift modda Scooter vsett 11 Plus size 6000 Watt elektrikli motor gücü sunuyor. Bu ne demek? Sporta bastığınızda bak araba geliyor. Bu şu demek. Hani bu demek yani. Daha ben <laughs> hani bu <laughs> hani bu böyle bir şey demek. <laughs> Frenleri nasıl? Tabii ki merak ediyorsunuz. Geldiniz. Zank diye bastınız. Hop durdunuz. Frenler böyle. Tekrar gazı açıyorum. Yani gidiş duruş. Bak ıslak zemindeki performans inanılmaz ya. Kurusunu düşünün bak. Gidiyorsun, tamam mı? Ani bir şey çıktı önüne, durman lazım. Arkamızda araba yok. Biraz daha gidelim. Dört yol ağzına dururuz. Geldin. Bastın frene. Öne biraz daha sert. Durdun. Mükemmel. Fren performansı mükemmel. Gazlaması falan zaten dehşet be. Ama yağmurlu hava, çok şartları zorlamak istemiyorum. Çok güzel tutunuyor. Çok mutlu ediyor beni ama yine de fazla güç her an ön teker kayabilir. Çift modda sürüyorum çünkü şu anda. Arkadaşlar yani bu scooter, bu vsett 11 Plus çok hop çok anlatılacak bir şey değil. Bu bizim ilk çekimimiz değil vsett 11 Plus'ta. Bir keresinde de size göstermediğimiz çekimler yaptık, test yaptık. Gerçekten karın içinde sürdük. Acaba bozulacak mı? Acaba gerçekten dedikleri gibi sağanak yağışa dayanıklı mı? Islaha dayanıklı mı? O teknoloji gerçekten var mı? Arkadaşlar inanılmaz. Gerçekten var. Gerçekten kötü şartlara çok fazla dayanıklı. Bütün VSET'ler dayanıklı ama 11 Plus biraz daha canavar gibi gerçekten kasa olarak farklı bir alet. Hep gözler üzerinizde oluyor. İnsanlar çok bakıyor. Sürmesi keyifli. Eksisi yok. Tek eksisi çok ağır. 60 kilo. Ya çok ağır demeyeyim ama ağır yani. Ağır evet. Hani arabanıza orada bahsettim. Arabaya atmak birazcık yorabilir size. Çift modda da fena gidiyor ya. Frenleri falan. Bir dokunuyorum var ya.
Zımbo gibi. Bir de bayağıdır sürüyorum. İyice ısındı frenler. Hiç affı yok yani. Öne atıyor beni. İnanılmaz bir hale geldi frenler. Bayağı ısındı. Bayağı iyi şu anda scooter. Çok çılgın. Çok çılgın. Ya bu mükemmel bir şey. Bunu tam böyle anlatamadım ben. İçimde kalıyor yani. <sighs> Şu aldığım zevki keşke biraz da anlatabilsem ya. Sürmeniz lazım. Yani şu havada şu fren fren, şu gazlama, şu arabaları geçme mükemmel bir olay. Yağmurda çamurda sürdüm, yok abi, çok keyifli. Şöyle devam ederiz tekli motorda. Taşıma kapasitesi merak edenler için 150 kilo. 150 kiloya kadar vsett 11 taşıyabiliyor. Bir sıkıntı olmuyor. Tamam mı? 150 kiloya kadar taşıyor. Ondan sonra herhalde ufaktan taşımamaya başlar. Onun dışında sport tuşumuz var dediğim gibi. Sport tuşu böyle bir 2-3 dakikalığına inanılmaz bir güç veriyor. Zaten süspansiyonundan, freninden, farından, tasarımından, her şeyinden bahsettik. Bence bu videoyu böyle güzel güzel insertler süsleyip size bu güzel karizmatik skuturu dışarıdan göstermek en güzel video olur bence. Konuşmaktansa, anlatmaktansa ben öyle yapma taraftarıyım. Çünkü çok anlatılacak bir şey yok. Başarılı bir üretim olmuş bu vsett 11 Plus. Ben çok memnunum. Şu anda da indirimde büyük ihtimalle, bildiğim kadarıyla indirimde bir yüzdesel olarak bilmiyorum ama bir indirim söz konusu. Hani yaza girişe doğru fiyatlar artacak diye duydum. O yüzden aklında düşünen varsa böyle bir şeyi kaçırmasın derim. Pişman olmaz. vsett 11 Plus olayın son noktası. Çok keyif alırsınız. Bakın tekli motorda bile yokuşu yani çok rahat çıkıyor. Yani o kadar eğlendim ki şu skuterla. Acaba bir şeyler unuttum mu? Bir şeyler eksik atladım mı? Merak ediyorum atladım mı atlamadım mı diye. Herhalde atlamamışımdır. Ki aldığım keyif eğer sizin de ekran başında size de geçtiyse daha da mutlu olurum. Bak mesela ıslak zemin hemen durdu. Sıkıntı yok. Ama böyle havalarda çift motor sürerken ön ve arkada sardığı için şöyle uyarayım size. Aldığınız skuturu mesela bu havalarda sürüyorsunuz. Birincisi şu şerit çizgilerinde çok dikkat edin. İnanılmaz kayıyor bunlar. İkincisi de çift modda sürerken virajlarda gaza basmayın. Ön teker hop bir ön kaldırdık. Ön teker gazı aldığında çok fazla enerji üretiyor. 6000 watt gerçekten hatırı sayılır bir güç. Ve virajda gaza bastığınızda habire ön teker çekmeye çalışıyor. O yöne gidiyor scooter. O yüzden virajlarda gaz kesip girin. Çok gaza basmayın ya da tekli motorda sürün. En güvenlisi bu havalarda o olur. Böyle ufak bir de uyarımı yapayım alan kişiler için. Onun dışında mutluyum ben. vsett 10 Plus'ı denedim. 9 Plus sürdük. 8 sürdük. 8 hepsini denedim. 11 Plus'ın yeri ayrı yani. 10 Plus da mükemmel bir cihaz. Biraz daha hafif bundan. Ama 11 Plus tam canavar. Yani büyük ihtimal bunu bozmanız, kırmanız çok zor. 16 saatte şarjını fullüyorsunuz. 160 kilometre, 160 kilometre yol yapıyorsunuz fabrika verisine göre. Bence gayet başarılı. 160 olması bile çok yormadığınız takdirde büyük ihtimal bir hafta boyunca sizi böyle 2-3 gün şarj etmeden evden işe, işten eve getirir. Geziye bile çıkartır diye düşünüyorum bu kadar menzil. Bu kadar sağlamlık zaten size servis masrafı açmayacak. O da güzel bir şey. Nereden baksanız aldıktan sonra masrafınız olmuyor. Lastikleri mastikleri zaten yol tutuşu sıkıntısız gidiyor. Ben de neredeyse showroom'a geldim. Dikkatli dikkatli sport modunda biraz daha gazlayıp öyle bitirelim videoyu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım Benim anlatımımı ve VSETT'i sevmişsinizdir. VSETT şu anda gerçekten Türkiye'de alınabilecek en iyi scooterlardan bence biri. Bunu gönül yani bak şimdi suya bir Allah şuradan bir yine ıslandık. Yani evet, Türkiye pazarındaki hop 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 hop. Ya <laughs> biraz ıslattık insanları galiba. Neyse, ters yönden geliyorlardı. Bak mesela burada gaza basarsanız düşersiniz. Virajı tamamladıktan sonra gaza basın ki ön teker çekmesin size. VSETT gerçekten Türkiye'de çok güzel oldu, VSETT'in Türkiye'ye gelmesi. Hoş bir detay. Kaliteli bir marka aldıktan sonra kafanız rahat ediyor. Hem bakım olarak hem size verilen hizmet olarak güzel şeyler. Durumlar bu şekilde. Benim söyleyeceklerim bunlar. Güzel, her şey mükemmel. Yağmurlu havada böyleyse kuru havada da artık zaten kafanızda soru işareti olmasın. Bu kadar. Eksik bir şey varsa yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Haberleşiriz. Biraz daha gezerdim ama inanın çok soğuk. Çok üşüdüm yani. Sabahtan beri eğleniyorum, artık bayağı yoruldum. Showroom'a da geldik zaten. Şöyle atladık ön kaldırarak geldik. Showroom'umuz açık. Test sürüş yapmak isterseniz buradan bulabiliyorsunuz bu skuterları. Huh. Evet. Olaylar böyle. İçerisi kalabalık. vsett 11 Plus'ı inceledik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.